Hadi diyelim ben Sinan'ı bıraktım. Sinan beni bırakacak mı? Yani sizin o akıllı patronunuz bu işin bu kısmını düşünmemiş galiba.
Erkek kısmı dediğin en fazla 3-4 gün ağlar. 5. gün unutmak ne, hatırlamaz bile.
Hiç de bile. Sinan beni senelerce bekledi. Üniversitedeyken bana aşıktı. Yani ben aşık değildim. Hatta biraz kalbini de kırmış olabilirim ama. Ay, aman neyse ya, konumuz bu değil. Karıştırmayalım şimdi.
Arkadaş, hangi kadına sorarsan sor, en çok erkek arkadaşları onlara aşık olmuştur.
Orası öyle şimdi.
Tabii siz Sinan'la beni görmediğiniz için yani öyle konuşursunuz.
Orası da öyle şimdi.
Sen de haklısın, sen de haklısın. Ulan 2 dakika bir dik dur be.
Abicim düşünüyorum. Bak mesela tilla gelse benimki beni, ben de benimkini asla terk etmem, bırakmam.
Ya işte.
Aa bak Hollanda'dan bir talibi çıkmıştı bunun. Hatta burada da apartmanları var. Benim müstakbel hanım benim mesleğimi bildiği halde Oğuzhan diye tutturmuştu mesela.
Memnun oldum Oğuzhan.
Aferin gerizekalı. Ver. Ver doğum belgeni ver, adresini ver, telefonunu ver.
Ay sizin isminizden bana ne ya? Siz emir kulusunuz. Benim derdim sizin patronunuzla ki onun da kim olduğunu öğrenmiş oldum.
Allah razı olsun. Anlayışlı birisin gerçekten. Oğuzhan. İsim?
Pelin.
Memnun oldum. Biz de artık ismini biliyoruz.
Alo.
Ay yalnız araba kullanırken telefona bakmazsanız.
Tamam. Tamam. Anladım ben. Tamam efendim.
Kimmiş? Kimmiş ne diyor?
Polisler mekanı patlatmışlar, her tarafı sarmışlar.
Abi nereye gidiyorsun o zaman ya? Ya bas geri bas bas. Şş, bas geri bas geri bas. Dursana.
Ay, sanki geride değillerdir. Yani şimdi karışmayayım sizin işiniz ama yani siz ondan sonra şey yapıyorsunuz.
Ama şimdi böyle deyince ya of ya evlenecektim ben ya.
Çok az kaldı. Çok az kaldı, evet çok az kaldı.
Ne yapıyoruz abi? Nereye gidiyoruz?
Şurada talibi yol var.
Oradan mı gideceğiz?
Yok, muhabbet olsun diye anlatıyorum.
Abicim muhabbet yapma bana, muhabbet yapma. Gerginim ben, gerginim. Of ya, kayınvalidenin de düğününden başlayacağım ya. Düğün de düğün, düğün de düğün. Geçtiğimi yedim be.
Ay Allah aşkına yani bu sefer kenara çek öyle konuş ya. Kendi canını umursamıyorsan benimkini umursa.
Evet. Alo. Anladım. Anladım efendim. Anladım. Anladım. Siz hiç merak etmeyin.
Pelin.
Yok efendim, hiçbir sorun yok. Sadece küçük bir mola verdik. Evet efendim.
Dışarı. Lan dışarı çık. Çık.
Ya bacım dur kaçma.
Bırak. Ne olur bırak gideyim ne olur.
Beni sinirlendirme. Benim tersim pistir. Tamam mı?
Tamam. Tamam bak. Durdum. Hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam. Bak benim sana hiçbir kötülüğüm dokunmaz, tamam mı?
Ne istediniz lan kızdan? Ha? Ne istediniz? Pelin! Pelin! Maalesef Hasan Bey. Pelin! Pelin! Pelin!
Pelin. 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 Pelin iyi misin? Pelin. Pelin aç gözünü Pelin. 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 Pelin aç gözünü Pelin. Sinanlar geliyor.
Bu kadar kolay mı aşkımı almak elimden? Bırakır mıyım sandın, pes etmem, kılıcımı kuşandım. Savaşırım, beni hiç mi tanımadın? Sen intikam peşinde, bense ellerinin boğulmaktır niyetim içinde. Gözlerinin ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.